Sevgili dostlar, merhabalar. Yaklaşık 10 gün önce kompoze gübreleme işlemimizi bitirmiştik. Akabinde kar yağmıştı üstüne. -3, -4'leri gören bir soğukluk oldu. Bir iki gün kar kaldı. Ama çok da don yapmadı. Ben de şehirdeydim. Şimdi geldim bir kontrol amaçlı. Bu bahçede, bu ocağımızda budamanın önemini anlattığım bir video vardı. Bunu üst linkte görebilirsiniz. Aynı dalda bir inceleme yapacağım. Şöyle söyleyeyim. Bundan 10 gün önce şu yaprak fare kulağı tabir edilen şekilde yapraklar çıkmamıştı. Bir 2-3 gün bir rüzgar oldu. Şiddetli bir rüzgar. Bu rüzgardan sonra birden şımarmaya başladı. Şımarma tabir ederler bizim buralarda. Birden yapraklar kendini göstermeye başladı. Şu anda yapraklar açmaya başladı. Gübreleme, kompoze gübrelemeyi 15-20 gün önce bu bahçemizde yaptık. Yaklaşık bir 40-50 gün sonra ikinci gübrelememizi, azot takviyemizi yapacağız. 26 azot. Gerekirse üçüncü durumunu atacağız. Şu anda gördüğüm kadarıyla görüyorsunuz yapraklar fare kulağını geçmiş. Herhangi bir şeylerde kuruma var mı diye baktım. Yani tomurcuklarda kuruma var mı diye baktım. Pek bir şey gözükmüyor. Evet. Bu sene döllenme sıkıntımız vardı ama inşallah bakalım nasıl olacak. Bu gördüğünüz tomurcukların bilimsel amaçlı olarak fındık olabileceklerin yani %30'u 40'ı dökülüyormuş. Yani öyle hesap etmek lazım. Bunların her birinden bir çotanak olacak diye bir kaide yok. Yani saydığımız zaman şu dalda saydığınız zaman 100'den fazla var. Ama %30'u 40'ının fındık olmayacağı öngörülüyor. Evet. Bahçemizde son durum bu. Toprakta yeşermeler başlamıştı. Şu an yapraklar da bir haftaya kalmaz. Yapraklarımızın çapı biraz daha büyür. Şu an baktığımız zaman sahile yakın yerlerde yapraklar tamamen kapatmış. Bu bölgede şu an öyle yok. Yapraklar fare kulağı boyutunda. Evet, sürgünleri görüyorsunuz.
Yani yaşam alanı olunca dallarımızın üzerinden sürgünler veriyor. Bu sürgünleri biraz daha kalınlaştırırsak, iyi beslersek fındığı bunlardan daha fazla alabiliriz. Çakıldak fındıkta budama yapılmaz diyorlar. Bence dalın eğimini verildiği zaman şu sürgünlerden çok arttırabiliriz. Burası çakıldak bölge. Bu sürgünlerden çok arttırdığımız zaman bir daldan 3 dalın 4 dalın alabileceği fındığı alabiliriz sevgili dostlar. Şu anda bu mevkide 900-950 arası, 900 ile 1000 arası olan mevkimizde fındıkta son durumumuz bu. Takip ediyoruz. Umarım hayırlı bir sezon geçiririz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.